Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz Türkiye Cumhuriyetlerden Kazakistan'la ilgili olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere şu an Kazakistan'da gerçekten sıkıntılı günler geçiriyor. Bazı bölgeler olağanüstü hal ilan edilmiş ve Rusya'dan destek, olaylara müdahale edilmesi için destekte bulunmuş ve Rusya ordusu Kazakistan'a dün itibariyle girmiş bulunmaktadır. Neden Kazakistan? Neden Kazakistan'dan bu olaylar başladı? Hatırlıyorsanız bundan kaç gün önce Türkiye Cumhuriyetler bir araya gelip ve ekonomi işbirliği, Turan ordusu gibi birlikte hareket etmek için anlaşmalar yaptılar ve Aksakallılar diye bir kurum kurdular ve Türkiye'den de bunun başında bulunan Binali Yıldırım Bey'dir. Kazakistan'ın önemi biraz analiz yaptığımız zaman gerçekten ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz A B D ile Çin ticaret savaşlarını ve birbirine rekabet içerisinde bulunmaktadırlar. Çin'in dünyaya açılması için iki rota bulunmaktadır. Biri deniz yoluyla birlikte, diğeri ise Kazak, Çin'den ta Paris'e kadar giden İpek yolun, yani trenlerle giden bir bağlantı. Deniz ulaşımı Amerika'nın kontrolünde bulunan bir rotadır. Çin'in, Kore'nin ve Japonya'nın e, maden ihtiyaçları var. Mazot gibi, doğalgaz gibi. Ve bunların çoğunu Orta Doğu ülkelerinden temin ediyorlar. Çin'le A B D'nin rekabeti ortaya çıkınca Amerikan Çin'in kendine rakip olmaması için ve Çin'i hapsetmek için deniz ulaşımını kontrol altına tutuyor. Geriye kalan bir tek yol kalıyor. O da Çin'den, Kazakistan'dan, Pakistan ve Türkiye üzerinden giden İpek Yolu. Ve bu İpek Yolu'nun ana gövdesi olan Kazakistan'ı karıştırmaya başladılar. Ve burada A B D ile Rusya birlikte hareket ediyor. Çünkü her iki ülkenin de çıkarına ters düşüyor. Burada yönetimin değişmesi ve yerine gelecek olan yeni yönetiminin kendilerini destekleyecek ve dediklerinden çıkmayacak olması gerekmektedir.
Değerli kardeşlerim, olaylar zam protestolarla başladı ama ne yazık ki yönetimin değişikliğine kadar gidecek seviyeye geldiler. Bazı şeyler masumiyetle başlarlar ama senin masumiyetle başladığı bir şeyi başkaları içine parmağını sokarak onu başka evrelere doğru çevirirler. Bahar, hani şöyle bir şey vardır. Arap Baharı diye bir olaylar meydana geldi. Bir dizi ülkeleri dizayn etme zinciri. Tunus'la başlayıp halen Suriye'de devam eden yönetim değişikliği ve istedikleri kişileri başa getirme. Çok basit bir şey değerli kardeşlerim. Eskiden silahlarla yapılan bir şeyi şimdi kendi halkıyla birbirine kırdırarak. Bir toplumun içerisinde birlik ve beraberlik olduktan sonra dışarıdan gelecek olan hiçbir şey onlara bir şey yapamaz. Ama bir toplumun içerisinde bozukluk var ve ayrı fikriyatlardaki insanların birbirine karşı zıt hareketler içerisinde bulundukları zaman o insanları gerçekten kolay kolay kandırabilirsin. Çünkü hazır lokma. Bunu Türkiye'de de denediler. Hatırlar, hatırlayanınız vardır. Gezi olayları masum ağaç kesmeyle başlayıp ülkede siyasi istekte bulunacak kadar büyüttüler. Hatta siyasi parti de kurdular. O gezi olaylarını yapan kişiler. Şöyle bir pankartlar çıkıyorlardı. Bu sadece ağaç kesme olayları değildir. Anlarsan, anlarsınız diye pankartlar açtılar. Çünkü sen bir şeyi iyi niyetle yaparsın, başkası gelir o senin iyi niyetini kötü suistimale dönüştürebilir. Ve o iş kontrolden çıkar ve başkalarının oyuncak haline gelirsin. Tunus'ta bunu yaşadık. Mısır'da yaşadık. Çünkü kendi istediği adam başa gelmediği zaman darbeyle kendi adamını başa getirdiler. Çünkü kendisinden olmayanı hor görürler. Hani demokrasi diyorlar ya. Ama kendisinden olduğu zaman darbeyle de olsa bizim uşağımız, bizim adamımız derler. Çünkü neden? Demokrasi derler, bizim adamımız derler ve onun hakkında herhangi bir şey yapmazlar.
Değerli kardeşlerim, ucuz ve çok böyle ucuz oyunlara gelip de rağbete kapılmamamız gerekiyor. Dünya bir ekonomik krizle karşı karşıyadır. Her ülke kendi ekonomisi kadar bu krizle karşı karşıyadır. Herkes kendi büyüklüğüyle bununla mücadele etmek zorundadır. Büyük ve zengin insanlar kendi gücü kadar krizle karşı karşıyalar, küçükler ise kendi gücü kadarıyla. Çünkü bu öyle bir kriz ki herkesi etkileyen ve herkese zorluk çıkartan bir krizdir. Elde olmayan bir şey. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor biz Müslümanlara. Öyle hastalıklar veririm ki ve o verdiğim hastalıklar benden başka kimse de şifa veremez. Öyle musibetler gönderirim ki benden başka o musibetleri sizin üzerinden kaldıracak olan da yoktur. O zaman gelin hep beraber Allah'ın birliğine ve dirliğine bağlı kalalım. Yani Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Çünkü biz ne kadar kendimizi kötülükten alıkoysak o kadar Allah'ın rahmeti ve merhameti üzerimize gelir. O zaman bugün Cuma ve bugün başlayalım. Güzel bir abdest alıp ve Allah'ın huzuruna secdeye varalım. Ya Rabbi, biz sana döndük. Geçmişte işlemiş olduğumuzlardan dolayı affımızı istiyoruz ve bize merhamet et. Bizi saliha ve salih kullardan eyle diyerek hacetimizi Allah'a havale edelim ve birlik ve beraberlik içerisinde yaşamaya çalışalım değerli kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.